Jusant ilk duyurulduğu andan itibaren dikkatimi çekmeyi başarabilmişti. Kendisini hatta kafamda ufak bir şakayla birlikte Dikey Death Stranding olarak kodlamıştım. Uzaktan da görüldüğü gibi Jusant aslında bir başka yürüme simülasyonu. Ancak Jusant bizlere yalnızca bir yürüme simülasyonu değil, aynı zamanda bir tırmanma simülasyonu da sunmak istiyor. Aslında benim de en çok ilgimi çeken kısım bu olmuştu. Oyun zaten bir tırmanma oyunu ve bunun üstüne kurulmuş ve oyun da 2023'ün sonlarına doğru çıkış yaptı. 2023'ün doluluğundan dolayı bir türlü deneyememiştim. Ancak sonunda bir fırsat bulabildim ve Jusant'ı oynadım. Şimdi sizlerle beraber birazcık Jusant'ı konuşacağız ve kısaca özetlemem gerekirse Jusant'a bayıldım arkadaşlar. Çok keyifli buldum ve kesinlikle birçoğunuzu öneriyorum. Birçoğunuza diyorum çünkü bu birazcık özel bir oyun. Her oyuncunun seveceği bir oyun değil. Herkesin beğenebileceği bir oyun değil. Death Stranding kadar komplike değil ama yine de birazcık yürüme simülasyonlarını seviyor olmanız lazım. Birazcık böyle manzaranın tadını çıkarmayı seviyor olmanız lazım. Sakin oyunları seviyor olmanız lazım. Öyle aksiyon dolu bir oyun değil. Aksine aksiyonla hiç alakası olmayan bir oyun. Tamamen arkanıza rastlanıp böyle keyifle tırmanabileceğiniz, özellikle tırmanmaktan keyif alıyorsanız benim gibi. Benim ilginç bir huyum vardır. Oyunlarda tırmanmayı çok severim. Death Stranding'i de çok severim her ne kadar ana olayı tırmanmak olmasa da. O yüzden ben Jusant'ı oynarken oldukça keyif aldım ve çok beğendim. Kısaca beğendiğimi söylemiştim. Aynı zamanda çok uzun bir oyun da değil. Ben 2 saat içerisinde bitirebildim. Kesinlikle o yüzden sizlere de denemenizi öneriyorum. Çok fazla zamanınızı almıyor. Öte yandan ben bu zaman almama kısmını bir eksi olarak sayabilirim. Çünkü çok hızlı bitti gerçekten ve birazcık tadı damağımda kaldı ama denemek isteyenler için çok fazla vaktini almayacağını söyleyebilirim. Ayrıca işin en güzel kısmı bu 13 dolarlık bir oyun ama Game Pass'te bedava. O yüzden her şey çok daha keyifli bir hale geliyor. Zaten grafiklerinden vesaire de anlayabileceğiniz üzere çok da böyle sistem gereksinimleri falan da olacağını sanmıyorum. O yüzden mutlaka deneyin diyorum ve birazcık daha oyunla ilgili detaylı konuşmak istiyorum. Şimdi genelde bu tarz yürüme simülasyonlarındaki asıl olay atmosfer, müzikler ve bizleri içine çekmeye çalışan doğrudan anlatımı olmayan bir hikayedir. Jusant da az çok bunları yapıyor. Yine bizlere çok güzel bir atmosfer sunuyor. Güzel bir sanat tasarımıyla beraber oldukça başarılı müzikler sunuyor. Ben oyunun müziklerini kesinlikle çok sevdim. Bayağı hani bana ses seviyesini arttıracak türden bir müzik keyfi verdi kesinlikle. Hikaye tarafına da baktığımızda Jusant hikayesini doğrudan anlatmıyor tahmin edebileceğiniz üzere. Eğer böyle sağda solda toplanan materyalleri de okumazsanız hikayeyle ilgili çok fazla bir fikriniz olmuyor oyunun sonuna kadar. Oyunun sonunda belli başlı şeyler kafanızda yer etmiş oluyor. Bu oyunu direkt olarak hikayesi için önermem sizlere. Güzel bir lore hikayesi var. Ben de tam olarak bilmiyorum. İnternetten okudum açıkçası, oyun oynarken hiç hikayesi umurumda olmadı. Ben tamamen mekaniklere ve atmosfere odaklanmıştım. İşte öğrendiğim kadarıyla dünyanın dönmesini sağlayan belli başlı yaratıklar varmış. Bunların soyu tükenmiş ve o işte sırtımızda taşıdığım karakter de onların soyundan gelen son yaratıkmış. Amacımız da işte bu yaratığı da tekrardan gerekli yere götürüp dünyanın normal döngüsünü devam ettirmesini sağlamakmış vesaire. Bir hoş bir lore'u var ancak dediğim gibi hani bu oyunu hikayesi için oynamak istemeyeceksinizdir. Öte yandan gameplay'e baktığımızda benim en çok keyif aldığım nokta bu oldu. Gameplay tam olarak bana beklediğim şeyi verdi arkadaşlar. Ne ağır bir simülasyon denecek kadar zor bir oynanışı var ne de sadece işte Uncharted'da veya Tomb Raider'da olduğu gibi X tuşuna basarak zıpladığınız bir mekanik var. Sağ ve sol eliniz tetik tuşlarına atanmış durumda ve bunları kontrol ederek tırmanıyorsunuz. Öte yandan tabii ki düşünmeniz gereken pek çok faktör oluyor oyunda. Kancamızı bir noktaya bağlayıp kendimizi sağlam alabiliyoruz. Yeri geldiğinde kendimize belli başlı checkpoint noktaları oluşturup oralardan sağlanıp farklı noktalara atlamamız gerekebiliyor vesaire. Pek çok farklı düşünmeniz gereken faktör de var ve oldukça beğendim. İlk başta oyunu oynarken birazcık aslında Grow Home adındaki oyun Aklıma geldi, biliyorsunuzdur. O oyunda da aynı şekilde tırmanıyordunuz. Aslında bu Jusant'ın yaptığı şey yeni bir şey değil. Bu tırmanma şemasına yıllardır aşinayız. Pek çok oyun yaptı. Gang Beasts falan bile kullanıyordu bunu. Human Fall Flat bile kullanıyordu. Ama birazcık daha üzerinde durulmuş, birazcık daha düşünülmüş, birazcık daha atmosferle, grafiklerle falan beslenmiş. O yüzden ben çok keyif aldım. Eğer bu tarz oyunları seviyorsanız kesinlikle denemenizi öneriyorum. Öte yandan dediğim gibi eğer aksiyon bazlı oyunları seviyorsanız bu oyun tabii ki asla sizlere hitap etmeyecektir. Birkaç saatlik bir oyun olsa bile belki de işkence göreceksinizdir bu oyundan. Zorluğu konusunda dediğim gibi beni çok fazla şaşırtmadı. Ben birazcık daha zorlayıcı bir oyuna karşılaşmayı bekliyordum ama oyun resmen şey, hani arkanıza yaslanın ve keyfini çıkarın modunda yapılmış bir oyun. Asla ve asla oyun sizi zorlamaya çalışmıyor. Belli başlı zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Ancak onları yenmek vesaire çok zor değil. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere, bu oyunda beni en çok endişelendiren şey acaba yolumu bulabilecek miyim idi. Ancak onu da çok güzel bir şekilde çözmüşler. Her girdiğiniz yol bir şekilde gitmeniz gereken yere çıkıyor. Zaten en büyük amacınız tırmanmak olduğu için yukarı doğru gittiğiniz sürece kaybolmuyorsunuz. O konuda da oldukça iyi işler yapmışlar. Zaten gideceğiniz yer vesaire de gösteriliyor. O konuda hiçbir derdiniz olmasın. Yani aslında bu oyunun tek amacı huzura ermek <laughs> diyebilirim. Tıpkı Flower Journey bu tarz oyunlarda olduğu gibi ama birazcık daha mekaniklerin üzerine yoğrulmuş bir oyun olduğunu düşünüyorum. Öte yandan zorluk konusunda bir sorunum olmamasına rağmen peki bütün oyun boyunca sadece tırmanıyor muyuz diye sorarsanız evet tırmanıyoruz ancak bunu zorlukla değil başka şekillerde çeşitlendirmeye çalışmışlar. Oyunun mekanikleri her chapter'da birazcık daha değişiyor. Yine siz tırmanmaya devam ediyorsunuz ancak farklı farklı özellikler ekleniyor. Şu an ekranda görüyorsunuz. Yeri geldiğinde hareket eden kayalara tutunuyorsunuz ki onlar aynı zamanda böcek ilginç bir şekilde. Yeri geldiğinde rüzgarı kontrol ederek kendinizi sağa sola fırlatıyorsunuz vesaire. Birkaç farklı daha bu şekilde mekanik var. Hepsini spoil etmeme gerek yok ve bu bir şekilde oynanışı canlı tutuyor. O yüzden oyunun sonuna kadar pek fazla sıkıldığını söyleyemem. Zaten temel mekanikleri oldukça keyifli. Hani ben 2-3 saat daha bunu sıkılmadan yapabilirdim. Sadece düz <laughs> duvarları tırmanmak bile bu oyunda beni çok eğlendirdi. Ama tabii ki bu şekilde mekanikleri bir noktaya kadar çeşitlendirmeleri güzel olmuş. Oyunun belki de uzun olmama sebebi de bu olabilir. Çok fazla böyle büyük fikirle karşılaşmadım oyunda. Muhtemelen demişler ki zaten ufak bir firmayız. Çok da fazla yenilik getiremiyoruz. Tamam, çok uzatmayalım demişler. Yine de ben ortaya çıkan oyundan çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Bedava olması ayrı bir nimet. 2023'ün oyunlarını hala konuşmaya devam ediyoruz ilginç bir şekilde. Zaman bulamadığım için de üzülmüştüm ama oynadım ve sizlerle paylaştım. Umarım sizlerin de kafasında belli başlı şeyler oluşabilmiştir. Son olarak söyleyebileceğim bir şeyler var mı diye düşünüyorum. Atmosfer ve müzikler güzel, kontroller tepkisel ve keyifli. Performans sorunlarıyla karşılaşmanın bilgisayar platformunda oynamama rağmen oldukça tatlı bir indie oyun olmuş arkadaşlar. Denemenizi öneriyorum. Bu türü zaten sevenler şimdiye kadar denemiştir. Şimdi benden bu kadar. Hoşçakalın.